Sen ister yan tutur.
Beşler bir çokluğun yüzdesini bulmada kalmışız. Ders kitabımızın 180. sayfası. Haydi başlayalım. Birlikte yapalım bir de ne diyor? 300'ün %50'sini bulalım diyor. Şimdi bu %50 nasıl yazılıyordu? %50 olarak. Biz bir şeyin %50'sini bulurken aslında yarısını buluyoruz. 300'ün yarısını siz kafadan da hocam ben bilirim 150 dersiniz. Ama olur ya %12'sini sorarım, %15'ini sorarım. Yani her zaman %50 karşımıza gelmez. Formülü bilmeniz lazım. Bir şeyin %50'sini bulmak 100'e bölüp 50 ile çarpmaktır. Hemen ne yapıyoruz? 300'ü 100'e bölüyoruz. Kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 100 300 diyoruz. Sonra bu 3 ile de neyi çarpıyoruz? 50'sini. 100 parçada 50'sini alacağız çünkü. 50 ile de 3'ü çarpıyoruz. Ne oluyor? 150 oluyor. Bu şekilde buluyoruz yani. Siz de 300'ün %75'ini hesaplayınız diyor. O zaman ne yapıyorsunuz? 300'ü hemen neye bölüyorsunuz? 100'e. 3 kere var. 3 kere 100'ü 300 diyorsunuz. Sonra 75 ile bu 3'ü çarpıyorsunuz. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 21 bir daha 22 oluyor. Birlikte yapalım 2'de. 350 canlı türünün %48'i koruma altına alınması gerekiyorsa koruma altına alınması gereken canlı tür sayısını hesaplayınız diyor. Şimdi gençler biz 350'yi hani bu %48 diye yazılıyor ya. 350'yi biz 100'e bölemiyoruz. Ha, bölemediğinde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burayı azıcık azıcık yani şurayı azıcık azıcık sadeleştirmeniz lazım. Misal bir 2'ye bölelim bu. 48'i 2'ye böl 24, 100'ü 2'ye böl 50. Şimdi baktım 350 50'ye bölünüyorsa daha sadeleştirme. İşin bitmiştir. Bölünüyor. O zaman 350'yi gelin 50'ye bölek 24'ünü alak. 50'ye bölüyorum. 5 kere 7 kaç yapar? 35. Bir de 0 attım. 7. Bu 7 ile de ne yapacağım şimdi? 24'ü çarpacağım. 24 çarpı 7. 4 kere 7 28. Elde var 2. 2 kere 7 14. 2 daha 16. 168 olur. Bir teknoloji mağazasındaki bilgisayarlarda %25 indirim uygulanmaktadır. 800 liralık bir bilgisayarda kaç liralık indirim uygulanacağını bulalım. Şimdi gençler %25 deyince siz okulda hocalarınız canlı derslerinizde şunu öğretti aslında. Ney? %25 bir şeyin çeyreğidir. Çeyrek deyince de aklımıza 1 bölü 4'ü gelir. Şimdi 800 liranın hemen siz ne yaparsınız? 4'te birini bulursunuz. 800'ü 4'e bölü verirsiniz. 2 kere 4 8. Artan sıfırları da eklerim. Aha 200 liralık indirim var dersiniz. Ama sizden şunu yapmanızı istiyoruz biz. 800'ü hemen önce bir 100'e bölüyoruz. Çünkü bu 25 bölü 100. 8 kere var deyip 800 0 0 0. Bu 25 ile de 8'i yani payla da çarpıyoruz. Yine ne çıkıyor? 200 lira çıkıyor.
Soru işaretinde de diyor ki 250 liraya satılan bir harici disk %14 indirim yapılmıştır. Yapılan indirim kaç liradır? Şimdi bunu ben 14 bölü 100 yazı vereyim ama 250 lira 100'e bölünmüyor. Ne yapıyorduk? Azıcık sadeleştirelim. 2'ye bölelim 7, 2'ye bölelim 50. Aha bakın 250 lira artık 50 liraya bölünür. Hemen 250'yi 50 lira dedim bu arada, 50'ye bölünür diyecektim. 5 kere var. 250 çıkarttım. Şimdi bu 5 ile de ne yapacağım? 7'yi çarpacağım. 7 ile 5'i çarpayım. 35 TL indirim yapılmış. Beyza bir şehre ait son 200 günün hava durumunu gözlemleyerek yanında verilen grafiği oluşturmuş. Güneşli, yağmurlu ve karlı gün sayılarını hesaplayalım diyor. Yüzdeler diyor. Şimdi arkadaşlar %40'ı neymiş? Güneşliymiş. Bakalım %50'si neymiş? Yağmurluymuş. Bakalım karlı da %10'u da neymiş? Karlıymış. Şimdi 200 Allah'tan 100'e bölünüyor. Hemen 200'ü 100'e böldüğümde ne çıkıyor? 2. 2 kere 100 200. O zaman ben bu 2 ile 40'ı çarptığımda güneşli gün sayısını bulurum. 40 çarpı 2 ne yapar? 80. 80 gün güneşli. Hemen bu 2 ile 50'yi çarparsam neyi bulurum? Yağmurluyu. Çünkü habire 200'ü 100'e bölmeme gerek yok. Bir defa böldüm zaten. Hepsinde kullanırım onu. 50 ile 2'yi çarptım. 100 günde yağmurluymuş. Hemen 10 ile da 2'yi çarptığımda yine 20 günde karlıymış. Siz de karlı gün sayısını modelleyerek hesaplayınız diyor. Tamam, modellemek demek yani şöyle kutucuk kutucuk yapacaksın demek. %10 diyor. %10 deyince şöyle bir şey yaparsınız değil mi? Hemen sadeleştirirsin. 10'a böl 1, 10'a yani 1 bölü 10'u. O zaman 10 parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 parçaya böldük diyelim. İşte bir 10'da birini soruyoruz. Tamamı neydi canlar bunun? Tamamı 200. 10'da birini bulacaksam 200'ü 10'a bölerim. 200 bölü 10. Herhalde 10'da 1'de 20'dir. Kafadan da bulabilirdiniz değil mi? Sondaki bir sıfırı silmeyi öğrettik size bu sene. 250'nin %32'ini hesap makinesiyle hesaplayalım diyor. Ne yapacaksınız o zaman? 250'yi önce 100'e bölüp sonra 32 ile çarpacaksınız. Ama şu anda hesap makinemiz yok canlar. O zaman ne yapalım? Bunu azıcık sadeleştirelim. Çünkü 250 100'e bölünmüyor. 2'ye böldüm ikisini de 16 bölü 50. Artık 250 50'ye bölünüyor. 250 bölü 50. 5 kere var biliyoruz çünkü. Ne yapıyor? 250 0 0 0. Bu 5'te de neyi çarpacağız şimdi? Payımızı. 16'yı. 16 ile de 5'i çarpalım. 5 kere 6 30. Elde var 3. 5 kere 1 5. 3 daha 8. Ne yapıyormuş? 80 yapıyormuş.
Aşağıda istenenleri bulup yanlarındaki kutulara yazınız diyor. Tabii ki yazalım. %10'u diyor. Hemen ne yapıyoruz? Biz bunu 100'e bölemeyeceğimiz için bu 10 bölü 100'ü sadeleştiriyoruz arkadaşlar. Hemen birer tane sıfırını siliyoruz. Yani 10'a bölmek demek oluyor. 10'da birini bulacağız. Zaten gençler %10 derse aklınıza 1 bölü 10'u yani 10'da 1'i. %25 derse 1 bölü 4 çeyrek aklımıza gelecek. Hemen üzerine de yazalım çeyrek. Hemen %50 derse ne aklımıza geliyor? 1 bölü 2, hani %50'sini bana ver, yarısını bana ver demek gibi yani. Yarım aklımıza gelecek. Bir şey daha öğrenelim. %20 deyince aklımıza 1 bölü 5'i gelsin. Hani 20 bölü 100. 20 100'ün kaçta kaç arkadaşlar? 5'te 1'i. Ha, bu da aklınıza gelsin. Yani şurada 1, 2, 3, 4 tanesini birazcık ezberleyin de hızlanalım. Evet, %10 deyince 10'da 1 aklımıza geliyordu. 60'ı kafadan 10'a bölebilirsiniz. Nasıl bölüyorduk? Sıfırını siliver. O zaman cevap 6'dır. 250'nin %32'si diyor ama 250 100'e bölünmüyor. O zaman ne yapak bu 32 bölü 100'ü azıcık sadeleştirerek. Ne olur burada? 16 bölü 50 olur. 250'yi 50'yi az önce bölmüştük değil mi? 250'nin içinde 50 kaç kere vardı? 5 kere vardı. Biz bu 5 ile de 16'yı az önce gene çarpmıştık sanki. 16 ile 5'i çarptığımızda ne yapmıştı? 80 yapmıştı. Şimdi 140'ı biz gördüğünüz gibi 15 bölü 100 derseniz 100'e bölünmüyor. O zaman ne yapak? Gelin yukarıyı da 5'e bölek, aşağıyı da 5'e bölek. Şu 15'i 5'e bölersem 3, 100'ü 5'e bölersem 20. Şimdi 140 20'ye bölünür mü diye düşüneceğiz. Artık bölünüyor. Hemen 140'ı 20'ye bir bölelim. 7 kere var diyesim geldi. Çünkü 7 kere 2 14, 0 0 0. Şimdi 7 ile de neyi çarpacağım? 3'ü çarpacağım. 20'ye bölüp 3'ü çarpıyoruz. Yani 7 çarpı 3 çarptığımızda ne yapıyor? 21 yapıyor. BÇE'ye bakalım. 300'ün %47'si. Bakın bu 300 100'e bölünüyor mis gibi. O zaman hemen bölelim. Çünkü bu %47 şöyle yazılır. 47 bölü 100 diye yazılır değil mi? 300'ü 100'e bölelim hemen şurada 300 bölü 100. Niye yan yana yazdım? Çünkü biz pratik öğrettik size. 2 0 oradan 2 0 buradan sildiğimizde 3. 3 ile de ne yapacağız şimdi? 47 ile de 3'ü çarpacağız. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 12 2 daha 14. Neymiş? 141'miş. 180'in %20'si 20 bölü 100 yazdım ama gördüğünüz gibi 180 100'e bölünmüyor. Hani sonları sıfırsa pratik sadeleştirmemiz vardı. Hocam bir sıfır oradan bir sıfır oradan yani 10'a bölelim. 2 bölü 10'unu bulalım. 10'da ikisini. Zaten az önce ne dedim ben size? %20 deyince aklınıza 1 bölü 5'i gelsin dedim. Değil mi? 5'te 1 demek. Ha, olsun 10'a bölüp 2'ye bölmek de kolay. 2 ile çarpmak da kolay. 180'i 10'a bölmeyi yan yana yazdım. Çünkü birer sıfır silerim.
18 yapar. 18'de de 2'yi çarpalım. 18'de 2'yi çarpıyorum. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 daha 3. Neymiş canlar? 36'ymış. 500'ün 72 bölü 100'ü. %72'si. Niye sadeleştirmiyorum? 500 zaten 100'e bölünüyor. 500'ü 100'e böleceğim. 0 0 buradan siliyorsam 2 0 da buradan silerim. Ne çıktı arkadaşlar? 5. Çünkü bakın 5 bölü 1 5'tir. Şimdi 5'te ne yapacağım? 72'yi çarpacağım. 72 ile 5'i bir çarpalım. 2 kere 5 10. Elde var 1. 5 kere 35 1 daha 36. Neymiş cevap? 360. Tabloda bir giyim mağazasındaki bazı etiketlerin fiyatları ve mağazanın her ürün için yaptığı indirimler yer almaktadır. Bir kazak, bir çanta ve bir ayakkabı için indirim miktarını hesaplayınız. Şimdi hepsini indirimlerini hesaplayacağız ama sonuçta bu 20 bölü 100, %20 böyle yazılıyor. Bu sonuçta 40 bölü 100, burası da sonuçta 30 bölü 100. 30 bölü 100 yazdık ama ne 80 100'e bölünüyor, ne 40 ne de 120. O zaman gelin bunları sadeleştirelim biraz. Kolay işlem yapmak için. Mesela %20'nin sıfırlara giderse neyini bulacağım aslında ben? 2 bölü 10'unu. Bundan sıfırları silersem ne olur? 4 bölü 10'unu. Bundan da silersek neyini bulacağız aslında? 3 bölü 10'unu bulacağız. Şimdi şurada kazağa bir bakalım. Kazak. Kazak kaç liraydı? 80 liraydı. 80 liranın neyini bulacağım arkadaşlar ben? 10'da ikisini. 80'i 10'a bölersem bakın yan yana yazdım çünkü kolay 10'a bölmek. 8. 8'e de neyi çarpacağım? 2. 2 kere 8 16 lira kazaktan indirim alırım. Şimdi çantaya bakalım. Çantamız kaç liraydı? Çanta 70 TL'ydi. Neyini bulacağız bunun da? 10'da 4'ünü. 70'i 10'a bölersiniz siz. Çünkü birer sıfır silersiniz. 7. Şimdi de 4'ünü alacağız. 7 ile 7 çarpı 4 ne yapar arkadaşlar? 28 lirada bundan indirim vardır. 16 lirada kazaktan vardı. Bunu da geçtik. Hemen ayakkabıya geçelim. Ayakkabı. Bu arada çocuklar yazımı güzelleştireceğim inşallah. Eleştiri aldım geçen de. Yakışıklı bir öğrenci dedi ki hocam biraz daha güzel yazabilir misiniz? Tabii ki elimden geleni yapacağım dedim ben de. Ayakkabı 120 liraymış. 120 lirayın neyini alacağız? 10'da 3'ünü. 120'yi ne yapıyoruz hemen? 10'a bölüyoruz. 10'a bölmek ne demekti? Şöyle birer tane sıfır silmekti. 12. Şimdi neyini alacağım? 3'ünü. 12 çarpı 3. 3'ten 12 ne yapar? 36 lirada burada indirim var. Şimdi tek tek indirimleri bulduk. Toplamını sormuyor. Sorsaydı da bu bulduğumuz kutucukları ne yapardık? Toplardık arkadaşlar. Semih almak istediği 120 liralık montun %20 indirime girdiğini görmüş.
İndirim miktarını hesaplamak için aşağıdaki işlemleri yapmış. Semih'in yaptığı hesaplamada hata var mı? Varsa düzeltiniz diyor. Yoksa aferin deyiniz diyor. Bakalım şimdi. 120 liranın %20'sini bulurken bakın %20'yi yazıyorum sizin için. 120'yi 100'e bölmemiz lazım. Ama tutmuşlar bakın ne yapmışlar? 120'yi 20'ye bölmüşler. Sonra da çıkartmışlar. Hiç de göstermediğimiz birazcık yanlış bir işlem yapmışlar değil mi? Bu 120 zaten 100'e de bölünmezdi. Ne yapacaktık biz? Birer tane sıfırını silecektik. O zaman ne yaparız arkadaşlar? 120'yi 10'a böleriz. 120'yi hemen 10'a bölelim. Kaç kere var? Sıfırlarını silsem zaten ne çıkar direkt? 12 çıkar. 12 ile de ne yapacağız? 2'yi çarpacağız. Zaten %20'si bir şeyin neydi arkadaşlar? 5'te 1'iydi. 5'e de bölseniz olurdu. Direkt bulurdunuz. Ne olur? 24. Ne diyor şimdi bize? İndirim miktarı diyor. İndirim miktarı 24. Kaça alır deseydi ne yapardınız? Hemen 120'den 24'ü çıkartır. 96 TL'ye alır derdiniz. Bakın böyle sorular da gelir. Bakın gelir dedim geldi bile. Metin 2000 lira olan maaşına %12 zam yapılınca maaşının yenisi, yeni hali ne olur diyor. Yani ekleyeceksiniz. Hemen 2000 liranın yüzde neyini bulacağız biz? %12'sini bulacağız ya. 100'e bölelim 2000'i bölü 100. Şimdi 2 0 buradan 2 0 buradan gider. Ne olur? 20. 20 ile de neyi çarpacağız? 12'yi çarpacağız. 20 çarpı 12 diyoruz ya, yine yan yana yazdım. Niye? Öğrettik pratiği. Şu sıfırı unutun. 2 tane 12 ne yapar? 24, sıfırı ekleyin. 240 yaptı. O zaman ne yapıyoruz? 240'ı 2000 liranın üzerine ekliyoruz. Hemen ne olur burası? 2240 lira olur. 2240 TL yeni hali olur yani. Beşinci soruda Pınar 280 sayfalık kitabın %25'ini okumuş. %25 deyince aklımıza ne geliyordu? Çeyrek geliyordu değil mi? Yani bir şeyin 1 bölü 4'ü. O zaman ne yapalım? Gelin 280'i direkt 4'te 1'ini bulalım. Kaç sayfa kitap okumuştur diyor zaten. 280'i ne yapalım? 4'e bölelim. 4 kere 7 28 0 0. Şu artan 0 da buraya 70 sayfa. Ama benim hocam öyle anlatmadı derseniz 25 bölü 100 deyip şöyle bir 5'e bölerdiniz bunu. 5. Bunu 5'e bölerdiniz 20. 280'i 20'ye bölerdiniz. Sıfırları sildim. 1 kere 2 2 0 8 2 kere 4 8 der. 14 ile de neyi çarpardınız? Buradaki 5'i. 20'de 5'ini buluyoruz çünkü. Çarptığımızda yine 70. Her türlü 70'i bulurduk.
Bir tatil köyündeki evler bir turist kafilesine belli bir süreyle kiraya verilecektir. Kiracıların evlerinin sahile varış süresi ve otoparkların olup olmamasına göre sabit ücretin belirli bir yüzdesi kadar ek ücret alınacaktır. Biraz lükse kaçıyor yani o zaman. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Sahile varış süresi 5 ile 15 dakika olan. Bakalım 5 ile 15 dakika arasındaysa %5 fazladan para ödüyoruz. Ve otoparklı bir ev için. Otoparklı için de ne ödüyoruz? %15 kadar fazla ödüyoruz. Kaç lira fazladan ek ücret ödenir? Şimdi gençler %5 ve %15. İsterseniz tek tek bulabilirsiniz ama 5 bölü 100 ile 15 bölü 100'ü toplayıp toplam ne kadar ödeyeceğinizi bulmak işlemi 1'e düşürür. Bir şeyin %20'sini bulmak daha kolaydır. Yoksa %5'ini bulacaktınız. %15'ini bulup toplayacaktınız. Bakın biz bir işlemle yapacağız. %20'sini bulacağız. Neyin? Bu 500 liranın. 500 lira 100'e bölünüyor Allah'tan. 500'ü 100'e bölelim. Ney? 5. 5 ile de neyi çarpacağız? 20'yi. Zaten 5'te birini de bulsak olurdu. 5 ile de 20'yi çarparsak 100 lira ek ücret öder. B şıkkını okuyalım. Sahile varış süresi 5 dakikadan az. Bakalım 5 dakika ve daha az olduğu zaman %10 ödüyoruz. Az ve otoparkı olmayan. Otoparkı yoksa para ödemiyormuşsunuz zaten. Bir ev için kaç lira ek ücret ödenir? O zaman %10'u kadar. Bir şeyin %10'u onda biri değil mi? Yani isterseniz onda birini de bulabilirdiniz. Ya da 500'ü 100'e bölüp böldüm. 5 çıktı. 5 ile de 10'u çarpıp 50 de diyebilirsiniz. Bir kitapçı özel üyeliği bulunan müşterilerine ödedikleri yıllık kitap ücretinin %8'i. Normal üyeliği olan müşterilerin ödedikleri yıllık kitap ücretinin %4'ü, diğeri %8'di kadar puan kazandırmaktadır. Bu kazandıkları puan da aşağıdaki hediyeler alabilmektedirlermiş. 20 puan poster, 25 puan dergi, 30 puan kupa gibi. A şıkkını okuyalım. Normal üyeliği bulunan bir müşterinin yıllık harcama tutarı 550 liraysa yıllık harcama tutarının %4'ü kadarını alıyorduk. Şimdi 4 bölü 100'ü biz azıcık sadeleştirelim. 2 bölü 50'si kadar diyelim. Çünkü 550 50'ye bölünür. 100'e bölünmüyordu az önce. 550'yi neye böleceğiz? 50'ye. 1 kere 50, 50 çıkarttım. Yine 1 kere 50, 50. 11. 11 ile de 2'yi çarpacağız. 11 çarpı 2 eşittir 22 puan alır. 22 puanla ne alabilir bu? Sadece posteri seçebilir. Diğerleri 22 puandan fazla çünkü. Poster.
B şıkkında bir müşterinin yıllık harcama tutarı 950 lira ise üyelik seçeneklerine göre alabileceği hediyeleri bulunuz diyor. Normal bir müşteri ise %4'ü kadar alıyordu. %4 de neydi az önce? 4 bölü 100'ü ne yaptık biz? Sizinle sadeleştirdik, 2 bölü 50'si. Normal müşteri ama normal için. O zaman ne yapalım? 950'yi 50'ye bölelim. 950 bölü 50. Şöyle sıfırları silek birer tane. 1 kere 5. 5, 45, 5 kere 9, 45, 0, 0. 19'da da neyi çarpacağız? 2'yi. 19'da 2'yi çarpalım. 2 kere 9, 18, elde var 1. 2 kere 2, 1 daha 3. 38 liraya kadar normal müşteri hediye alabilir. 38 lira dediğimiz poster, dergi, kupa. 40 puana yetişmediği için. Normal müşteri ne alabiliyormuş? Normal eşittir poster, dergi ve de kupa. Şimdi özele geçelim. Özel müşterimiz ne alabilir? Özel müşterimiz ise, bakın gençler size bir pratik daha vereyim mi? Bir şeyin %4'ü ile %8'i arasındaki fark 2 kattır. O zaman tekrar hesaplama yapmanıza gerek yok. Normal müşteri 38 lira puan kazanıyorsa 38'in 2 katı kadar kazanacaktır. Çünkü biri %4, biri %8. Uzun işlemle de yapabilirdiniz de. Hemen 38'den 2'yi çarpalım. 2 8 16, elde var 1, 2 3 6, 1 daha 7. Ne oldu? 76 liralık, 76 puanlık hediye alabilir. Gençler burada gördüğünüz gibi bütün hediyeleri seçebiliyor. 70 puana kadar hediyeler vardı. O zaman özel müşteri hepsini seçebilir. Hepsini seçer. C şıkkına bakalım. Özel üyelik ücreti 50 lira ise yıllık 825 lira harcama yapan bir özel üye üyelik ücretini karşılayacak kadar puan kazanmış mıdır? Üyelik ücreti hediye çekiyle ödenebilirmiş. Yani 40 puan aldı mı yetiyor bize. Acaba 40 puan alıyor mu? Hemen 825'i ne yapalım? %8'ini bulacağız. Ama 825 100'e bölünmüyor. Şu 8 bölü 100'ü azıcık sadeleştirelim. 4'e bölelim 2, 4'e bölelim 25. 25'te ikisini bulacağız. 825 25'e bölünüyordur kesin. 825 bölü 25. 3 kere var 75 yapıyor. 0, 7, 70. Yine 3 kere var 75 yapıyor. %2'si diyorduk. 33'ü ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. Kaç yaptı? 66 puan alır. 66 puanla da bu hediye çeki kendisine çok kolay gelir. O zaman üyelik ücreti beleşe gelir. Bakın burada 50 liralık hediye çeki diyor. O zaman üyelik ücretini karşılayacak kadar puan kazanmıştır diyoruz.
Başlamışken ünite değerlendirmeyi de bitirelim. Konu bitsin. Yeni nesil sorular çözeriz ondan sonra. Yanda modellenen kesin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir tam 8 parçaya bölünmüş, 4'ü karalanmış. Bu 8 parçaya bölünmüş 4'ü karalanmış yarım demek değil mi? Evet, yarım demek de ne demek normalde 1 bölü 2. O zaman biz 1 tam 1 bölü 2'yi arayacağız. Ama bana ondalık gösterim yap diyor. O zaman 5 ile genişletelim. 1 tam 5 bölü 10, bu da 1,5 olarak gösterilir. Yani 1,5. İkinci soruda yanında modellenen ondalık gösterimi okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir kere bir tamın var burada. Kıpkırmızı. Bunun ikisi gitti. Şimdi gençler küp. Kaç tane olarak öğrettik size bir küpü? Bakın 100 parça, 100 parça, 100 parça derken tam 1000 parça vardı. Binde diyerek okuyacaksınız. Şu sıra 100 yapar. Şu ikinci sıra 200. 300'ün var bir kere. 300'den sonra hemen şuraya bakalım arkadaşlar. 1, 2, 300'den sonra bir onluk var. Bir daha onluk var. Bir de 1, 2, 3, 4 var. Yani 300'ün var. 2 tane onluğun var. Bir de 4 tane birliğin var. Toplarsam ne yapar? 324. 1000'de 324 yani. Hemen şöyle yazacağız. 1 tam 1000'de 324. Bakalım 1 tam 1000'de 324. Cevap A. Üçüncü soruya odaklanalım. Onlar basamağında 1. O zaman şöyle 1, 2, 3, virgül 1, 2, 3. Buralara sayılar yazacağız. Şimdi onlar basamağımız neresi bizim burası? Burada ne varmış? 1. Birler basamağımız neresi? Aha burası. Burada ne varmış? 8. Onda birler basamağı virgülden sonraki ilk basamaktı. Onda birler basamağında ne varmış? 4. Başka da bir şey vermemiş. O zaman virgülün solunda 18, sağında da 4 olacak. Virgülün solunda 18, sağında 4 bu olabilir. Virgülün burasında 18, burasında 4 olabilir. Bakalım 18 ve 4 olabilir. Ama bakın burada 18 yok. 10 var. Bu olamaz. Dördüncü soruda 1 ile 1 aynı yerde. Sıralamada bunlara bakılmaz. Sonra 0 ile 0 aynı yerde. O zaman buna da bakmayacağım. Şimdi 68 kutucuk 8'den büyük. O zaman burada 8, burada 8 ise burası bir kere 6'dan az olacak o zaman. 5 olur, 4 olur, 3 olur, 2 olur, 1 olur, 0 olur. Yerine kaç farklı rakam gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı rakam gelebilir. Bakın bu ve bir önceki soru sınav sorusuymuş. Demek ki siz çok rahat bu sınav sorularını yapabilirmişsiniz. 0 ile 2 arasını 10 eş parçaya bölmüşler. O zaman 5.'nin burası 1'miş. Hani 0 ile 2 arasında ortası 1'dir yani bunun. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Şurası sonuçta 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. 1 tam 5'te kaçıncısını almışlar? 1, 2, üçüncüsünü. 5'te 3. Ha ondalık yazın diyor. Ondalık yazacaksa bu 5'i bir 10 yapmam lazım benim. 2 ile genişletiyorum bakın. 1 tam 2 kere 3 6, 2 kere 5 10. 6 bölü 10. Bu nasıl yazılıyordu? 1,6 olarak yazılıyordu. Ana bu da sınav sorusuymuş. Çocuklar siz full çekersiniz bu gidişle.
6. soruda zaten şekil 100 parçaya ayrılmış. Bana yüzde kaçına arpa ekilmiştir diyor. Sayı verin gençler. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de burada var. 10 burada var. 10, 20, 30 da burada var. Topla 40. %40'ına arpa ekilmiş. Sınav sorusu ona göre. Ayşe bir testin 4'te 3'ünü, Berk %45'ini, Ceyda %55'ini, Mehmet ise 5'te 2'sini aynı sürede cevaplamıştır. Buna göre soruları en hızlı cevaplayan öğrenci kimdir diyor. Şimdi aynı sürede de cevaplamışsa çok soru cevaplayan hızlıdır diyelim. Hepsini gelin konumuz yüzdeydi en son yüzdeye çevirelim. 4'ü 25 ile genişletelim. Bu ne olur? 3 kere 25 75 bölü 4 kere 25 100. Yani bu Ayşe %75'ini cevaplamış. Berk zaten 0,45 %45 diye okunur. %45'ini cevaplamış olur. Ceyda zaten %55'miş. Mehmet'in paydası 5. Gelin bunu 20 ile genişletelim. O da yüzde olsun. 20 ile 2'yi çarptım 40. 20 ile 5'i çarptım 100. Bunun yazılışı nasıl? %40. Şimdi en çok kim cevaplamış? O hızlıdır. Gördüğünüz gibi %75 olan Ayşe %45'ten, %55'ten ve de %40'tan fazla. O zaman Ayşe'miz roket gibi çözmüş. Aşağıda tabloda 4 araba modelinin haftalık kiralama ücretleri yapılacak indirim yüzdeleri verilmiştir. Mesela K aracı 450 liraya onun %2'sini bulacağız. O kadar indirim yapılıyor. L aracı 200 liraysa %5'ini bulacağız ve böyle böyle gideceğiz. Hangi araba modeli kiralandığında yapılacak indirim en fazla olur? O zaman indirimlerin hepsini bulalım. Şimdi 450 100'e bölünmeyeceği için hani şu 2 bölü 100 ya çocuklar. 2 bölü 100'ü sadeleştirelim biz 1 bölü 50'sini bulalım. Yani 50'ye böldüğün zaman yeter. 450'yi 50'ye böleceğiz. Sıfırları sileyim. 5 kere 9 45 zaten 0 0. O zaman K'ya 9 liralık indirim var. Şimdi bu 5 bölü 100'dü. Zaten 200 100'e bölünüyor. Sadeleştirmeye gerek yok yani. 200'ü 100'e bölersem ne çıkar? 2. 2 ile de 5'i çarparsam 2 kere 5 10. Yani L'ye 10 TL'lik indirim var. Şimdi 300 bu %3 demek. Hani buradan anlıyorduk yüzde diyor ya. %3. 300 100'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 300'ü 100'e böl 3 kere var. 3 ile de 3'ü çarp 9 lira indirimde buna yapılır. Şimdi bu 4 bölü 100'dü ama 350 100'e bölünmediği için azıcık sadeleştirelim. 2 bölü 50. Şimdi 350'yi ne yapalım? 50'ye bölelim. 7 kere var 350 yapar 0 0 0. Şimdi buna da 2'yi çarpacağız. 7 ile de 2'yi çarpalım. 14 lira. Oo, burada bayağı bir indirim var. Şimdi bize ne diyordu? En fazla indirim o zaman neyde yapılır? N'de yapılır.
Günde 3 defa dişlerini fırçalayan Ali her fırçalayışta musluğu açık bırakmadığı için bir haftada tükettiği su miktarının %30'unu tasarruf etmektedir. Haftada diyor zaten. Burada da bir hafta diyordu. O zaman 700 litrenin biz neyin alacağız? %30'unu bulacağız. Çünkü bize tasarrufunu soruyor. 700 100'e bölünür mü? Hani 30 bölü 100 böyle yazılıyor ya. 700'ün %30'unu bulacağız. 700 100'e bölünüyor. Hemen yan yana böleyim çünkü pratiğim var. 0 0 0 0 eşittir 7. 7 ile de neyi çarpacağım? 30'u. 30 çarpı 7. 3 7 21. Artan 0 da buraya eklerim. 210 litre derim. Melis'in almak istediği çantanın fiyatı 35 liradır. 14 lira 75 kuruş olan Melis'in çantayı alabilmesi için kaç liraya daha ihtiyacı vardır? Biz toplama çıkarma yaparken ondalıklarda ne yapıyorduk? Virgülleri alt alta getiriyorduk. 35,00 yazabilirim ben bunu istersem. Niye öyle yazdım? Çıkartma yapabilmem için ona ihtiyacım vardı. Çünkü bakın böyle çıkartma yapacağız. O sıfırlar lazım bize. Buradan bir onluk verdim. Burası 4 kaldı. Burası 9. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 7 çıktı 2. 4'ten 4 çıktı 0. 3'ten 1 çıktı 2. Ne kadar para ihtiyacı varmış? 20 lira 25 kuruşa daha ihtiyacı varmış. Üçüncü ünitede bitti. Dördüncü ünitede geçeceğiz ama geçmeden önce meb çalışma fasiküllerinden birisini seçip çözeceğiz. Çünkü yeni nesil sorulara da ihtiyacımız var. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.